Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalımdasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz örneğimizi çalışacağız. Umarım hoşunuza gider. Aradığınız örnek budur. İki örnek üzerinden anlatacağım örgümü, desenimi. Burada üç tane var. yirmi dört ilmekle örgümüze başlıyoruz. Çapraz yaptım, içinden aldım. Farklı şekillerde de başlayabilirsiniz. Bir çapraz, bir düz, bir çapraz, bir düz. Bu şekilde yirmi dört ilmek yapıyoruz. yirmi dört ilmeğimi şişime geçirdim, bir düğüm attım ve şimdi bir ters bir düz olarak devam edeceğim. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde sonuna kadar devam edelim. Bir sıramı tamamladım. İkinci sıramı yine bir ters bir düz olarak öreceğim ama terslerin üzerine düz, düzlerin üzerine ters örerek pirinç lastik yapacağım. İkinci sıramı da gittim. Ve bir sıra daha ördükten sonra örgüme, örneğime başlayacağım. Yine aynı şekilde bu kısmın sıralarını istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Düzün üstüne ters, tersin üzerine düz. üç sıra lastik ördüm. Ön yüzdeyiz. İpimiz bu tarafta kaldı. İlk ilmeğimi boşalıyorum. Bir ters ördüm. Artırdım. Kestim.
beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kesme işleminden sonra beş tane düz ördüm. İlmeklerimin yerini değiştirip tekrar iki ilmeği birlikte alıyorum. Kestim. Artırdım. iki ters. Bir diğer örneğe geçiyoruz. Burada düz öreceğim. dokuz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane düz ördüm ve iki tane son ilmeğim. Birini ters ördüm ve arkadan aldım. Arka yüzümüzde düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Ve bu örnek bitene kadar arka kısmı bu şekilde olacak. dokuz tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. iki tane düz. Aradaki iki ilmeğimiz. Ve yine dokuz ilmek ters. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son ilmeğimiz bir düz, arkadan girdim ve sonuncu ilmeğimi de aldım. Bu sırada bu kısmı yapıyoruz. Bu sırada yine bir tersimi örüyorum, kenar ilmeğim. Bir düz artırıyorum. İki ilmeğimi bu şekilde birlikte alıyorum. Arada üç ilmek düz, bir, iki, üç ve arkadaki ilmeği ön tarafa alıp ikisini birlikte alıyorum. Artırdım, bir düz ördüm, iki ters ve bu kısım yine aynı şekilde bu başa kadar gelelim. Bir tersimi örüyorum. Bir, iki düz ördüm. Tekrar artırdım. İki ilmeğimi birlikte aldım ve bir düz ördüm. Yer değiştirdim. İkisini birlikte aldım. Artırıyorum. iki düz ve bundan sonraki yine dokuz ilmek düz, arka taraf yine aynı şekilde başa kadar geliyoruz.
Ön taraftayız. Bir tersimi ördüm. Bir artırıyorum ve iki ilmeği birlikte alıyorum. Bir ördüm. üç ilmeği birlikte almak için ortadaki ilmeği öne alıyorum ve üçünü birlikte alıyorum. Tekrar, pardon, bu kısımda artırmayı kaçırmışım. Bir artırdım. iki ilmeği birlikte aldım. Tek düz ördüm. Bir artırdım. Ortadaki ilmeği öne alıyorum ve üçünü birlikte alıyorum. Tekrar artırdım. Bir düz ördüm. Arkadaki ilmeği öndekiyle yer değiştirip ikisini birlikte alıyorum. Ve tekrar artırdım. Diğer kısımlar yine aynı şekilde düz öreceğiz. Arka tarafı da aynı şekilde başa kadar geliyoruz. Arka sıramızı da ördük. Bir ters, bir düz, artırdım. İkisini birlikte aldım. Burada üç tane düz. bir, iki, üç. Tekrar arkadakini aldım. Yer değiştirdim ve ikisini birlikte ördüm. Tekrar artırıyorum. Bir düz örüyorum. Ve yine aynı şekilde düz örüyoruz. Arka tarafları da ne görüyorsak onu örüyoruz. Arka tarafı tamamladım. Tekrar öndeyiz. Yine aynı şekilde kenar ilmeklerimizi, bir tersimizi örüyoruz. Bir, iki düz artırdım. İkisini birlikte aldım ve ortada bir ilmek düz. Tekrar arkadakini öndekiyle yer değiştiriyorum. Artırdım. İki düzümü ördüm. Ve bundan sonra yine aynı şekilde tamamlayıp dönüyoruz.
Ve bu sırada bu kısma da saç örgümüzü koyacağız. Burgumuzu yapacağız. Yine aynı şekilde bir tersimi ördüm. bir, iki, üç, tekrar artırıyorum. Ortadaki ilmekle öndeki ilmeğin yerini değiştirdim. Üçünü birlikte alıyorum. Tepedeki ilmeklerimiz bu şekilde. Tekrar artırdım. bir, iki, üç düzümü ördüm. iki tersimi ördüm. Bu sırada arkadaki dört ilmeği şişimize alacağız. Ya da herhangi bir aparat ya da şişle üç, dört, beş ilmeğimizi arkaya çevirdik, getirdik. dört ilmeğimizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve bu ortadaki ilmeğimizi, yani beşinci ilmeğimizi, tam ortadaki bu ilmeğimizi öreceğiz şimdi. Bunu da ördük ve diğerlerini tekrar şişimize takıyoruz. bir, iki, üç, dört. Ve arka sırayı yine aynı şekilde düzler düz, tersleri ters olarak devam ediyoruz. Arka sıramızı tamamladık. Daha önce burada ördüğümüz düzü şimdi bu kısımda öreceğiz. Bu kısımda hiçbir işlem olmayacak. Sadece dokuz ilmek düz öreceğiz.
İki tersimizi örüyoruz. Artık bu kısımda herhangi bir işlem yok. Şimdi burada yaptığımız işlemlerin aynısını buradaki burgumuzun üzerine yapacağız. Artırdım. Kestim. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaki ilmeği öne alıyorum ve ikisini birlikte aldım. Artırdım. Son ilmeklerimi bir ters ve bu şekilde bitirdim. Arka taraf yine aynı şekilde tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Bu kısımda bu yaptığımız işlemin aynısını bu noktadan sonra devam ediyoruz. Bu kısımda düz olarak devam edecek. Örneğimizi yine bu noktaya kadar getirdik. Burada üç ilmeğimiz kaldığında bu kısma burgumuzu yapacağız. Yani bu sırada. Bundan sonrası zaten daha kolay anlaşılır diye düşünüyorum. Pardon, şuradan dört ilmeğimi alıyorum. Bir öncekinde aparatla göstermiştim. Daha sonra aradaki ortadaki ilmeği bırakıyorum. dört ilmeğimi arkadaki şişe geçiriyorum. Ve buradaki ilmeği kaçırmadan ortadaki ilmeği tekrar şişimin bu kısmına, yani örmediğimiz kısma taktım. Bunları da takıyorum. Bir öncekinde yaptığımız gibi aparatla da yapabilirsiniz. Bu şekilde de ortadaki ilmek yine ortada kalıyor. dört ilmeği üstten sağa, arkadakileri de pardon öndekileri de arka taraftan sola geçiriyoruz. Yani saç örgüsü, burgu ne derseniz. Bundan sonrakini düz örüyorum. Bu şekilde dokuz ilmeğimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Ellerim aldı başını gidiyor ekrandan.
üç düzümü ördüm, artırdım, ortadakini öne aldım ve üçünü birlikte aldım. Örneğimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Abone olmayan arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli. Çok memnun olurum. Anlaşılmayan yerleri yoruma yazarsanız sevinirim. Ayrıca yorum ve beğenilerinizi yazarsanız daha da çok sevinirim. Hepinize kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, güle güle gün, iyi günlerde kullanın. Dilimde dolaştı artık en sonunda.